Selam arkadaşlar.
Selam, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Yine bir savaş videosu.
<laughs> Savaş videosuyla karşınızdayız.
Ben saatimi de çıkarayım.
Biz normalde e, kavga ederek birbirimize girdiğimiz için bu challenge videolarında. O yüzden tedbirlerimizi alıyorum. Neyse yüzüğüm kalsın, kolyem yok. Kolyeni çıkarıp kopartabilirim. <laughs> Şimdi bugün ne çekiyoruz? Kocamın çoraplarıyla <laughs> challenge videosu çekeceğiz.
Şimdi kim ilk önce çıkarırsa o ona ceza versin.
Tamam ama ceza kişinin kendi isteğine kalmış, tamam mı?
Okey, sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Dur ama yani dur.
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Dur. Ya dur. Bak yiyeceğim beni düşürme.
Aa!
Aa! Elim.
Acıdı.
Parmağım acıdı.
<laughs> Mamam acıdı.
Birazcık sevgi. Birazdan boğuşma var.
Ama önce bir sakin bak, tamam mı? Öyle hemen bir anda şey yok.
Tamam. Sen kendine söyle onu. Öncelikle bizi takip etmeyi eğer beğendiyseniz yorumlarda beğendiğinizi belirtmeyi unutmayınız.
Başka bir video falan eğer isterseniz onu da çekeriz yani, hiç problem değil.
Evet, yorumlarda belirtin lütfen.
Hı hı.
Şimdi ben birazcık korkuyorum.
Niye korkuyorsun ki? Ne olacak ki?
<laughs>
He?
Hadi gel başlama. Ha, bilekliğim var sandım. Şu an ben sıcakladım.
Birazdan zaten daha çok terleyeceğiz. <laughs> İlk çıkaran kazanır, ona ceza verir, tamam mı?
<laughs> Bir şey diyeceğim bak. Ha, tamam, bu çorabın öyle çıkmıyor.
Çıkmıyor çıkmıyor. Diğerleri çıkıyor da bu çıkmıyor.
Bakayım, deneyeyim. Dur ama dur, başlamadık. Küstüm.
Ben barıştım. <laughs>
<laughs> Hadi. Saçımı bak, saçımdan tutmak yok. <laughs> Ya. Ya kendime niye takıyorsun? Çıkardım, çıkardım.
İkisini çıkaracağım. Çıkardım.
Dur, dur.
Ya hayır ya.
Çıkardım, çıkardım. İstersen bir el daha yapalım.
Of.
Hadi bir el daha yapalım.
Hiç düşünmedim böyle olacağını, yemin ederim.
Aşkım yok, kaybediyorsun.
Vallahi gerçekten hiç düşünmedim. Hep kaybediyorum harbiden ha.
O benim çorabım ver.
Heh.
Şu an bir sıfır. iki sıfır yapacağım.
Ne olacak bizim bu halimiz ya?
İnanıyorum. Bak bak burada kalmış çorap.
Ben cezamı...
Tamam hadi söyle, ona göre sonra ekleyeceğim ceza.
Hayır.
Şimdi mi?
Hayır, şimdi söylemeyeceğim. Bunu da kaybedersen söyleyeceğim, yapacağım çünkü.
Üçte dört, üçte mi dörtte misin?
Üç olsun hadi.
Tamam şimdilik üç.
Eğer iki uzun sürmezse üç olsun. Kısa sürerse
Dur la hemen dalıyorsun ha.
Onur'un popişi.
Oğlum ne kadar oğlum o şey.
<laughs> Bir şey diyeceğim buraya. E, burada kilit yapmak yok.
Tamam. Tamam. Kilit mi?
Evet. <laughs> Hayırdır kardeş?
Hayırlı yollar bayılır.
Televizyonunu kırarım.
Şşş tamam dur.
Öyle dur, yanına geleceğim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Gelsene oğlum, sen niye kaçıyorsun?
Yakala!
<laughs> Yakala. Tam saçını tutmadım o.
Hayır!
<laughs> Sen niye gıdıklıyorsun ki?
Niye kafamdan tutuyor? Çizdin beni.
<laughs>
Aa, saçım! İndir beni, düşeceğim! Düşeceğim!
Çıkarlar adam böyle işte.
Ay, şaka. Hile yaptın.
Bir bir.
Sizce hile var mı yok mu? Hile var ama, doğru mu?
Hile değil de.
Hile, hile. Bence hile yani bu.
Hile değil de. Biraz şeydik yani.
Ayağın ne kadar büyükmüş lan.
Kimin?
Senin.
kırk üç, kırk üç numara lan.
kırk üç seksen.
kırk üç seksen.
Şimdi son turumuz.
Son tur mu? Yoruldum lan. Şimdi.
Ay, kollarım paramparça olmuş. Bir de
Biraz kural, kural hali gibi bir şey oldu da.
saymayayım o zaman.
Hayır.
Ben sayacağım. Ama bak ayağıma basıyorsun. Böyle şey olabilir mi?
<laughs> Tamam. Tamam niye diyorum ki ben? <laughs> Alışmışım gıdıklamamdan.
Hadi vur vur hadi vur. Vay, ayağınla vur, ayağınla.
He?
Ayağınla vur.
Eee ayağımı tutarsın sen değil mi?
Ay.
Hayır, ben kazanmak istiyorum. O neydi ya? Hayır. Dur. Bir dakika. Bana müsaade et. Gel kaldır.
Tamam hadi kalk kalk hadi kalk. <laughs> Lan çakala bak. Çakala bak. Gıdıklama, gıdıklama, gıdıklama.
Dur bir dakika, saçımdan göremiyorum ama gerçekten. Bir dakika, olduğun gibi dur, saçımı düzelteyim.
Tamam.
Tamam. Hayır. Hayır. Hayır.
Yes.
Hayır.
Yes.
Böyle kaldı.
İstediğimi yap. Hadi. Bırak. Bıraksana çorabı. Çorabından destek alarak kalkıyor. <laughs>
Hayır, ben sana çok güzel ceza yapacaktım.
Tut. Kalk sen beni kaldır sonra. Ben kalkamıyorum.
Ay, benim gücüm yok.
<laughs>
Of ya, hileyle kazandı ama.
Hileyle kazanmadım şey.
Ya.
<laughs> Tamam ama gıdıklama yok dedi. Gıdıklama yok dedik.
Öldürdün mü? Şimdi arkadaşlar ceza yoktu tabii ki, şaka yapmıştık.
Nasıl şaka yapmışsın?
Öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Sana benim kayım.
Öyle bir şey var.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var.
Ne yapacağım? Beğendiyseniz abone olmak
Bedava. Nasıl yapıyorduk?
easy. Abone olmak beleş.
Böyle.
<laughs>
Şimdi önce elimi öp.
Kralım kazandın.
He.
Başımın tacı.
Başarılı. He.
Evimin reisi.
He. Sen de sen de benim kayışın kalk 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 kalk.
Aslanım benim. Hayır, taktım.
Heh.
Tamam. Bu kadar bence bu cezaydı bence.
Şimdi önce biatını ettin değil mi? Biatını. Ceza değil bu, biat ettin. Şimdi öncelikle
Çok yoruldum. Dur burada birazcık bir şeyler içeyim.
içme, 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 içme. İçme çünkü şimdi bu kolayı bak gösteriyorum.
Peki. Sağ ol reis, sağ ol kralım. Aşkım o çok, ben normalde kola içmiyorum.
Şuraya kadar içmen lazım bak, elimin burasına kadar. Tam buraya kadar.
Tek dikişte.
Ama bak o...
Ama bitiremezsen ikinci ceza, cezaya geçeceğim, tamam mı?
Ben... <laughs> Ama aşkım bak ben biliyorsun normalde kola içmiyorum. Buraya kadar yapar.
Hayır, benim dediğim yere kadar yapıyorsan, yapmıyorsan başka cezaya geçeceğim.
Burası mıydı?
Hiç yüzünü çevirmen yok. Bak kameraya bakacaksın, tamam mı?
Pembiçik elimi öp. Sultanım de.
Oğlum ben bir ceza dedim, sen bir ceza aldın. Hadi.
Aa, ceza için değil. Sultanım değil miyim?
Sen benim zaten sultansın canım benim benim.
Ne
Hadi.
<laughs> geçmiş olsun.
Ama bayağı dikmen lazım, haberin olsun.
Aşkım geğireceğim ama ayıp.
Hiç fark etmez. Ben oraya bak bak diye bir şey koyarım. Hadi. Hadi iç.
Ay ben bunu oraya koydum.
Bir, iki, üç, ceza değil zaten bu.
Oh.
Da. Oğlum bu iç şunu.
Peçete ver bana.
Ne yapacak ki peçeteyi? İç, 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 iç. Yansa da iç. Yansa da iç. İç, iç. Bak tutuyorsun biliyorum. İç. İç. <laughs> İç, iç. Az kaldı. otuz, yirmi saniye kaldı. Hadi. on, on dokuz, <laughs> on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, <laughs> on üç, on bir, on bir, hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, biraz daha, dört. Tamam. Tamam çıkarma çıkarma tamam. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Motoru iyi çalıştı. <laughs> İkinci cezam geliyor.
Hayır aşkım. <laughs> Yani.
<laughs> Hayır, ikinci ceza.
Ay ama bak yaptım.
Arkadaşlar acı sos. Bakın böyle göstereyim. Acı sos.
Ben onu kaşıkla yiyemem.
Yiyeceksin.
Aşkım onu kaşıkla yiyemem.
Hayır yiyeceksin. Bak bu oyun, bu şey oyunu, tamam mı? Bak bir kaşık dolusu veriyorum.
Aşkım o zaman üstüne bari fıstıklı cips falan koy, midem gitti gitti kusacağım ha.
Acı sos. Vay, acayip acı. Bunu bir kaşıkla dikeceksin.
Bir cezayla kalmadın, üç ceza uyguladın. Bir dahaki oyunda kaybedersen içinden geçeceğim senin ama göreceksin.
Hayır. Sen bunu ye, ondan sonra konuşalım.
Aşkım midem yanacak yanacak.
Ya ben ne yap? Bu ceza yiyeceksin. Al. Bir. İki.
Allah razı olsun ya.
Ne yapayım onun üstüne?
Ağzımda.
O, yirmi tane mi koyayım onun üstüne? Nasıl koyacağım?
Aşkım.
Tamam hadi üç tane daha al. Başka yok ha. Biraz bekleyeceksin ama. Ye. Ye ye.
Ye ye ben. Hı. Çevir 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 çevir. Acı değil, acı değil. Çok acı değil. Çevir. Acı. Çok acı değil. <laughs> Harbi acı ama bu. Gerçekten acı yani. Bu, bu sos çok acı. Dur. Ha. Üstüne kola istersen veririm. Acının üstüne kola acayip acı oluyor. <laughs> İstersen kola vereyim. Kola istiyor musun? <laughs> Ye ye. Ye onu ye. Gözleriniz kan, kan, kan oldu daha gözlerin. Ye ye yut hadi. Su değil. Kola istiyorsan vereyim. Kola istersen vereyim.
Su ver bari.
Su yok. Cezanı biraz çek.
Aşkım.
Cezanı çek. Birazcık cezanı çek ama şimdi öyle kaytarmak yok.
Ağzım yanıyor.
Kola istiyorsan kola vereyim.
Aşkım abartma.
<laughs> Tamam hadi al bunu iç. Bunu nasıl çok.
O da kola zaten.
Sarı kola vereyim.
Sarı kolamız yok.
Alıp geleyim.
Hayır.
Tamam iyi misin böyle? En başta nasıldı şimdi nasıl?
Acı.
<laughs>
Acıların çocuğuyum. Kocam beni yaktı.
Yaksın beni Leyla.
İntikamımı çok büyük almam lazım. Üç tane ceza verdi.
Ya bu bir tane ceza içine geçiyor işte.
Ne bir tane?
İşte ben kazandım.
Kolayı tıktım.
Benim kazan...
Geğirdim. Acı yedim.
Ha ben ne tek çorabı dolaşıyorum?
<laughs> Yeter ama ya. Bana acıyın ya.
Tamam ben acı hadi. Canım eşim benim. Tamam.
Bence
yirmiye kadar say vereceğim suyunu.
üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Bardak ver.
Heh. Yok öyle değil.
Lütfen bardak verir misin?
Lütfen bardak veremem. <laughs> Al bardağını tut.
Ben akşam yemek yemiyorum. Orada suyu tıkıyor. <laughs> Onur'dan çok büyük cezalı intikam almamız lazım. Mideme ağrılar girdi şu anda. Hayır, senden alacağım intikamımı.
Nasıl alacaksın? Hı? Ben yenilecek miyim?
Kusacağım şimdi.
Yenilecek miyim? Yenilmeyeceğim.
<laughs> Çok özür diliyorum.
Valla bunların hepsi, hepsini koyacağım. Hem.
Hain.
Ay. <laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Umarım beğenmişsinizdir.
Tabii. Hayır.
<laughs> Ay, halıyı düşünmedim.
Oo.
<laughs> İşiyor musun? <laughs> Şu an kızamıyor. Birazdan kızacak.
Neye kızdın ki?
Halının içinden geçtim. Canım ev sahibimiz.
Yani halının içinden, benim içimden geçtiğini söyleme, halının içinden geçti.
Aşkım, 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 no. Hayır, yeter, yeter ne olur. Aşkım vallahi kusacağım.
Şerefsiz. Hadi. Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz.
Çok. Hadi bay.